Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Destici'den bomba Meral Akşener açıklaması Cumhur İttifakı ile hareket ederse. Değerli izleyenler, B B P Genel Başkanı Mustafa Destici, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in altılı masayla ilgili açıklamalarına ilişkin, bu açıklama şunu gösterir ki artık İYİ Parti altılı masada değil, ya yoluna kendisi devam edecek ya da Cumhur İttifakı ile hareket ederse bundan memnuniyet duyarız dedi. Destici Partisi'nin genel merkezinde yaptığı basın toplantısında depremzedelerin yaralarının sarılmasına öncelik vereceklerini bildirdi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Sol Parti ve Türkiye İşçi Partisi ile görüştüğünü anımsatan Destici, Kılıçdaroğlu'nun önümüzdeki günlerde H D P ile de görüşebileceğini dile getirdi. Akşener'in altılı masadan aday belirleme sürecine yönelik açıklamalarına değinen Destici, başından beri İYİ Parti ve Genel Başkan Sayın Meral Akşener, Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacak aday olduğunu ifade etti. Kazanacak bir Cumhurbaşkanı adayının gösterilmesi gerektiğini hep ifade etti. Destici, onun bu açıklaması şunu gösterir ki artık İYİ Parti altılı masada değil, ya yoluna kendisi devam edecek ya da Cumhur İttifakı ile birlikte hareket ederse bundan memnuniyet duyarız. Daha önce de Cumhur İttifakı'nın genişlemesine çok sıcak baktığımı ifade etmiştim dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.